Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün canlı yayın yapmasam da bu böyle kanal şey yapacağım. Normal video atacağım. Şimdi Arda Taş'la ve Derin Taş var ya. Onlar böyle Instagram falan okuyor ya mesajlarını. Ben de soru cevap yapmaya karar verdim. Yorumlarınızı yazın. Yazın. Ben de soru cevap yaparım. Bir sonraki videoda yazdığınız yorumları bir son videomda bakarım ne yorumlar yazmışsınız diye ben de söylerim. Açık açık şey yaparım. Ama soyadımızı sorma. Şimdi burcun ne? Şu ne? Yaşla sormayın. Onun dışında aklınıza ne geliyorsa onu sorabilirsiniz yani. Ne zaman doğum günün? İşte şöyle bir sorular sorabilirsiniz. Bunu size şey yapmak için video yaptım. Şimdi ben bunu şey yapacağım. Yorumlar gelsin. Ondan sonraki videomda paylaşacağım. Görüşürüz arkadaşlar.